Fatih Sultan Mehmed'in ellerinin kesilmesine karar veren bir mahkeme hayal edebiliyor musunuz? Padişahın bile adalet karşısında boyun eğdiği bu inanılmaz hikayeyi dinlemeden önce yorumlarda ne düşündüğünüzü paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'da bir cami inşa ettirir. Caminin mimarı bazı kaynaklara göre Atik Sinan adında bir Rum ustadır. Mimar caminin sütunlarını Fatih'in istediğinden daha kısa yapar. Bu durum caminin statiği açısından sorun yaratır ve yıkılma tehlikesi ortaya çıkarır. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet mimarın ellerinin kesilmesini emreder. Mimar bu cezaya itiraz ederek dönemin kadısı Hızır Çelebi'ye başvurur. Kadı Fatih Sultan Mehmet'i de mahkemeye davet eder. Fatih mahkemeye gelir ve sıradan bir davalı gibi yargılanır. Kadı olayı inceler ve mimarın zararının tazmin edilmesi gerektiğine karar verir. Bazı rivayetlere göre Kadı Hızır Çelebi kısas gereği Fatih'in de elinin kesilmesine hükmeder. Ancak mimar kısas hakkından vazgeçer ve tazminatla yetinir. Fatih de bu karara uyar ve mimara tazminat öder. Bu olay Osmanlı'daki adalet anlayışını ve herkesin kanun önünde eşit olduğu anlayışı yüceltir.